Arkadaşlar Otomobil Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar, kalorifer hortumlarını değiştirdim arkadaşlar. Şu oradaki hortum patladı, çıkış hortumu. Zaten daha önceden diyordum değiştireceğim diye. Bu kelepçeleri de değiştirdim buradan şey var diye. Şöyle patlayan hortumu göstereyim arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim zaten, uzun olmayacak. Şeyi de koymuştum arkadaşlar. Boşa gitti ama şimdi koymak da istemiyorum yani, antifriz şeyi tıkar diye. Termostatı falan. Şöyle değişen hortumlar, ikisini de değiştirdik. Çünkü yarın öbür gün bu da sıkıntı çıkarır diye bu hava alma hortumu. Bu o kadar kötü durumda değilmiş arkadaşlar ama şöyle kararmış ama şöyle buraları şey olmuş, gitmeye yakınmış ama en kötü hortum bu arkadaşlar. Bugün zaten panik de yaptırdı bize. Şöyle göstereyim. Patlattı arkadaşlar radyatörü. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi buradan fışkırttırıyordu arkadaşlar basınçtan. Kelepçelere falan hepsini. Antifriz de arkadaşlar mavi koyduk gene. Hep pas yaptığı için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradan fışkırttırıyordu yani. Hatta bir yere gidecektim, arabayı bıraktık yani. Böyle bir nasıl bir çözüm ya uyguladım ona. Kaloriferi sıcak konuma aldım. Bu koli bandını sardım arkadaşlar, basıncı hafiflesin diye. Bir de sakız falan şey yaptım. Böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim yani. Unutmadan. Şöyle gördüğünüz gibi sanayiye kadar götürdü arkadaşlar yani. Sonra hortumları falan değiştirdik yani. Kaloriferin giriş çıkış hortumlarının ikisini de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gitmiş yani hep buralar falan. Bunları da göstermek için şey yapıyorum. Atacağım çünkü arkadaşlar. Bir işlevi yok artık. Gördüğünüz gibi hep buralar şey olmuş zaten. Gitmeye başlamış gördüğünüz gibi. Yani yarın öbür gün buralardan da patlatırmış zaten. Dediğim gibi en kötü hortum bu arkadaşlar. Bunun da burada tıpası oluyor. Bunlar bulunmadığı için bu tıpasını aldım bunun. Bunu da bilmiyorum atar mıyım. Ama yani arkadaşlar kötü durumda. Bir işlevi yok bunların. Bunu da atacağım yani büyük ihtimal. Çok arkadaşlar dediğimi de biliyorum, kusura bakmayın yani. Biraz aceleye geliyor videolar onun için. Şöyle gördüğünüz gibi bu termostatın olduğu yerdeki hortum. Şöyle aracımızı da çekelim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu yani havaya alma yeri falan. Şöyle kelepçeler falan. Bunun contası da kabul etti arkadaşlar. Fazlalık suyu atıyor gene. Genleşme tankı olmadığı için. O vürtün şeyini daha sonra deneyeceğim. Şöyle kelepçeler falan hep pas tutmuş. Ondan su kaçırıyor diyordum alttan. Değiştirdik hepsini bu kaloriferin, radyatörün şeylerini. Şöyle göstereyim. Bu kalan antifriz yani suyla karıştı. Hava filtresini de değiştirdim arkadaşlar. Şöyle dolmuş gördüğünüz gibi.
Şöyle bunları atacağım zaten. Bunların artık bir işlevi yok. Fazla dolmamış, tam on bin kilometre olduğu için değiştirmek istedim yani. Sanayiye girdiğiniz zaman da arkadaşlar yani bir kere gidelim yani, on kere gittiğimiz zaman hep masraf yani, böyle göstermek istedim yani. Antifriz, böyle bir antifriz koyduk yani. Çok pahalı bir antifriz değil ama zaten pas yapıyor arkadaşlar. Geçen temizlik videosu da yapmıştım tam burada. Onu atmadım ama onu da atarım büyük ihtimal. Ona da bilgilendirme notu düşeceğim arkadaşlar yani. Kaçırmayın, buralara bobinlere falan kaçırmıştım arkadaşlar. Patlatma yapıyordu. Burada da şey yok arkadaşlar, bu şanzımanın üstünde. Bazı kişiler diyor al diyor. Bazı kişiler alma diyor. Ben de tereddütte kalıyorum. Buraya da şanzıman volant tapası mı ne varmış arkadaşlar. Bazı kişiler diyor koyma diyor, gerek yok diyor. Bazı kişiler koy diyor. Toz girmez, pislik girmez. Bazıları diyor hava alması gerekiyor bazı kişiler. Hava alsa, şey olsa da olur, olmasa da olur yani. Kap, tapa. Yani sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bilmiyorum Şenol abi izler mi bu videoyu? Onun temprasında var mı? Şöyle ama kalorifer hortumları da çok güzel oldu arkadaşlar yani. Şu an hiçbir sıkıntısı yok. Yani bir sıkıntı çıkarmaz arkadaşlar umarım. Çıkarırsa da gene değiştiririz ama bayağı bir uzun süre gider. Şöyle tipoyu da çekelim arkadaşlar. Hava filtresi dediğim gibi değişince on numara oldu. Zaten yağ filtresini beş bin kilometre olmamıştır değiştirdi eksilttiği için. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu yani. O şeyleri de atacağım arkadaşlar. Bir kaloriferin giriş hortumunu atmam herhalde. Ya da hepsini atarım. O hava filtresini falan atacağım yani. Böyle bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi çok da iyi oldu değişince yani. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Otomobil Bilgi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. <coughs> Pardon. Başka anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Dediğim gibi hortum patladı arkadaşlar. Bayağı manifolda falan geldi. Ben de panikledim yani. Ama bir sıkıntı yok şu an yani. Arabayı bile bıraktık dediğim gibi. Ama kuruyunca düzeldi. Hiçbir sıkıntısı yok. Havasını falan da aldı. Ustaya götürdük. Gayet de uyguna şey oldu. İyi seyirler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Araba kanalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.